Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor muhabbetini duymuşsunuzdur. Son 20 yıldır Orta Doğu hiç olmadığı kadar sessizdi. Arap Baharı, İsrail-Filistin Savaşı ve IŞİD'in ortaya çıkışı büyük konular olsa da Orta Doğu'nun geçmişi düşünüldüğünde gerçekten 2000'lerden beri sessizlik hakimdi. Bu sessizlik geçtiğimiz günlerdeki bir çığlıkla bozuldu. Ama buraya gelmeden önce hikayenin aslı ne zaman başlıyor ona bir cevap verelim. Takvimleri biraz geriye, Osmanlı Devleti dönemlerine çevireceğiz. O zamanlar Filistin, Osmanlı'nın bir parçasıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin elinde olan Filistin, devletin çöküşüyle İngiltere'nin kontrolüne geçti. Bu bölgede Arap çoğunluğun yanı sıra Yahudi azınlık da yaşıyordu. Filistin'de Yahudilere bir ulusal yurt kurma görevi İngiltere'ye verildiğinde iki toplum arasındaki gerginlikler arttı. Yahudiler bu toprakların tarihi ana vatanları olduğunu savunurken Filistinliler de buna karşı çıkıyordu. 1920'lerden 40'lara gelinceye kadar Avrupa'daki zulümden kaçarak yeni bir yurt arayan Yahudilerin sayısı da giderek arttı. Bu esnada İngiliz yönetimine karşı da şiddet gittikçe artıyordu. 1947'de Birleşmiş Milletler, Filistin'i ayrı bir Yahudi devleti ve Arap devleti olarak bölme, Kudüs'ü de özel statülü bir şehir olarak BM denetimine bırakma önerisini oyladı. Bu plan, Yahudi liderler tarafından kabul edilse de Araplar reddettiği için hiçbir zaman uygulanmadı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında İngilizler bölgeden çekilince 1948'de İsrail Devleti resmen kuruldu. Bu tarihi gün Filistinliler için El Nakba yani felaket olarak adlandırılıyor. 15 Mayıs'ta Yahudi liderler tarafından yapılan bağımsızlık ilanı bölgede uzun soluklu ve karmaşık bir savaşın fitilini ateşledi. El Nakba günü yüz binlerce Filistinlinin topraklarını terk etmeye zorlandığı bir dönemin başlangıcıydı. Bu gelişmelerle birlikte bölgedeki çatışmalar giderek derinleşti. Filistinlilerin yanı sıra komşu Arap ülkeleri de savaşa dahil oldu ve İsrail'in bazı bölgeleri işgal edildi. Savaş, ertesi yılın sonunda ateşkesle son bulsa bile İsrail, bölgenin büyük bir kısmını kontrol etmeye başlamıştı. İsrail'in kuruluşuyla Avrupa'dan ve diğer Yahudi nüfusun yoğunlaştığı bölgelerden bu yeni devlete Yahudi göçü yaşandı. Bu göç dalgası bölgedeki demografik yapıyı temelinden sarstı ve İsrail'in kuruluşundan beri devam eden karmaşık siyasi ve etnik dinamikleri beraberinde getirmiş oldu. Yahudiler arasında Filistin'e göç etme süreci Aliyah adı verilen göç dalgalarıyla tanımlanıyor. Gelelim Hamas'a. Filistinlilerin mücadelesinde kabaca 3 ekolden bahsetmek gerekir. Başlangıçta Arafat ve kurmayları tarafından oluşturulan seküler ekol. Bu ekol sosyalist söylemlerden de etkilenmiş, içinde her dinden insan barındıran, elbette milliyetçi bir tarafı da olan ekol. Örneğin George Habaş bir Hristiyan Arap'tır ve sosyalisttir. Bu ekol bugün El Fetih tarafından temsil ediliyor. Lübnan Hizbullah'ı tarafından yürütülen Şii ekol.
Bu ekol zaten başından beri İran tarafından oluşturuldu. Asıl faaliyet alanı haliyle Lübnan ağırlıklı. Özellikle daha siyasi bir tarafının olması, etkin olduğu Güney Lübnan'da adeta devlet gibi davranması sebebiyle kendine has bir disiplini var. Üçüncü ekol ise Hamas tarafından temsil edilen İhvancı ekol. Hamas 87 yılında Mısır'daki İhvan Hareketi'nin bir uzantısı olarak kuruldu. Uzunca zaman hem İhvancılardan hem de Suudlardan maddi manevi destek alarak büyüdü. Amacı Filistin hareketinin dini bir çizgiye kaydırılması ve yapılabilirse Müslüman kardeşler ideolojisine uygun Mısır'ın da çıkarlarını koruyacak bir Filistin devleti kurulmasıydı. Günümüze geldiğimizde ise 7 Ekim itibariyle Orta Doğu'da bile şaşkınlık yaratacak bir olay yaşandı. İsrail dahil birçok ülkeye göre terör örgütü sayılan İslami Direniş Hareketi Hamas, bu kez İsrail'in saldırılarına karşılık veren değil, ilk kez saldıran taraf oldu. Yüzlerce roket hiç beklenmeyen bir anda İsrail'in üzerine bir tufan gibi yağdı. İran'ın deyimiyle Aksa Tufanı adı verilen bu harekat İsrail'i silmek ve Filistin ile Kudüs'ü özgürleştirmek amacıyla yapılıyordu. Ya da en azından söylenen oydu. 7 Ekim sabahının ilk ışıklarıyla Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam İsrail'e karşı Aksa Tufanı isimli bir operasyon başlattığını duyurdu. Kısa süre sonra Gazze-İsrail sınırında konudan habersiz eğlenen gençlerin kameralarında Filistinli paraşütçüler belirdi. Planörlerle, paraşütler ve dronlarla İsrail'e sızan Filistinlilerin arkasından binlerce roket geliyordu. Ve Aksa Tufanı İsrail'e çarpıp dokunduğu her yeri yok etti. İsrail ise uzun süre sessiz kalmadı. Demir Kılıçlar operasyonuyla karşılık vereceklerini açıklayan İsrail Savunma Bakanı, bu sabah Hamas büyük bir hata yaptı ve İsrail devletine karşı savaş başlattı. Bu savaşı İsrail kazanacak dedi. Netanyahu'ya göre Hamas benzeri görülmemiş bir bedel ödeyecekti. Ancak bedeli ödeyen ilk taraf İsrail oldu. Yıllar süren bastırılmışlıkla tüm gücüyle patlayan Hamas Gazze camilerindeki cihat çağrılarıyla toplanan kalabalığı da silahlandırıp tartışmasız Amerikan desteğine sahip olan, belki de tek ülke olan İsrail'e karşı arkasına İran'ı alarak dikilmişti. Dünyadaki birçok ülke iki devlet arasında taraf seçerken Kuzey Kore lideri Kim Jong-un bile Amerikan düşmanlığını bir kez daha gizleyemeyip Filistin'in özgür olmasının dünya devletleri için çok şey ifade ettiğini söyledi. Buradan sonra oluşan kaos insanları kaçmaya teşvik etti. Saldırının haberi tüm ülkede yayılmasının ardından Tel Aviv başta olmak üzere İsrail sokaklarında panik havası hakim olmuş insanlar havaalanlarına akın etmeye başlamıştı. Özellikle Türkiye, Azerbaycan ve Avrupa ülkelerine giden uçakların tamamı kısa sürede dolmuştu. Şu ana kadar resmi rakamlara göre Aksa Tufanı saldırısında 750 İsrailli hayatını kaybederken kaçırılan İsraillilerin sayısı yaklaşık 250 kadar olduğu tahmin edilmektedir. İsrail'in başlattığı karşı operasyonun ardından 200 bin kişi Gazze'den ayrılırken 400 kişi ise hayatını kaybetti. Videomuz burada son bulurken ilerleyen günlerdeki gelişmelere göre sizleri bilgilendirmeyi sürdüreceğiz. Ayrıca iki taraftan da masumların öldürüldüğü bu savaşın bir an önce son bulmasını diliyor, barışın her zaman en iyi yol olduğunu buradan tekrar hatırlatıyoruz.